Gold Quiz'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle fark bulmaca oynayacağız. Dikkatinizi toplayın, gözlerinizi dört açın. Çünkü en küçük detayları bile kaçırmamak gerekiyor. Hazırsanız oyun başlasın. Farklı olan elmayı bulmak için on saniyeniz var. Hazır mısınız? Dikkatlice bakın. Geri sayım başlıyor. Doğru cevabı buldun mu? Harikasın. Bulamadıysan üzülme. Sıradaki daha da eğlenceli olacak. Farklı olan muzu bulmak için on saniyeniz var. Hazır mısınız? Dikkatlice bakın. Farklı olanı bulabildin mi? Evet, doğru cevap. Alt köşedeki muzun tek gözü var. Bilen herkesi tebrik ediyoruz. Harika bir dikkat yeteneğine sahipsin. Şimdi sıradaki bulmacaya geçiyoruz. Yeni tur başlıyor. Bu leziz karpuz dilimlerinden hangisi farklı? Dikkatlice bakın, küçük detaylar gizli olabilir. Doğru cevap. Göz kırpık olan karpuz dilimi. Evet, diğerleri normal bakarken o size gizlice göz kırpıyor. Şimdi sıradaki bulmacaya geçiyoruz. Bu leziz armutlardan hangisi farklı? Dikkatlice bakın. Belki şekli farklıdır, belki de küçük bir detay gizlidir. Doğru cevap. Hepsinin gözü kısık ama birinin gözü açık. Evet, diğer armutlar gözü kısık bakarken o armut dikkatle etrafa bakıyor. Bilen herkesi tebrik ediyoruz. Şimdi sıradaki bulmacaya geçiyoruz. Bu lezzetli ananaslardan hangisi farklı? Dikkatlice bakın. Küçük bir detay saklanıyor olabilir. Farklı olanı bulabildin mi? Doğru cevap. Bir ananas diğerlerinden farklı çünkü o göz kırpıyor. Evet, diğerleri normal bakarken bu sevimli ananas sana gizlice göz kırpıyor. Bilen herkesi tebrik ediyoruz. Şimdi sıradaki bulmacaya geçiyoruz. Sıradaki bulmacamız geldi. Bu nefis kirazlardan hangisi farklı? Hazırsanız geri sayım başlıyor.
Farklı olanı bulabildin mi? Doğru cevap. Bir kiraz diğerlerinden farklı çünkü onun gözü yok. Evet, diğer kirazlar dikkatle bakarken bu kiraz biraz gizemli çünkü gözü eksik. Şimdi sıradaki bulmacaya geçiyoruz. Dikkat! Zorluk seviyesi artıyor. Bu lezzetli çileklerden hangisi farklı? Dikkatlice inceleyin çünkü bu sefer işiniz daha zor. Bakalım kimler fark edebildi? Doğru cevap. Bu çilek diğerlerinden farklı çünkü üzerinde bir tane benek eksik. Evet, çok küçük bir detay ama dikkatli gözlerden kaçmaz. Sıradaki bulmacaya geçiyoruz. Daha da dikkatli olun çünkü işler zorlaşıyor. Bu nefis şeftalilerden hangisi farklı? Bakalım kimler bu küçük ama önemli detayı fark etti? Doğru cevap, bu şeftali diğerlerinden farklı çünkü gözü yok. Evet, diğer şeftaliler dikkatle bakarken bu şeftali biraz gizemli çünkü gözü eksik. Hazır mısınız? Dikkatli bakın. Bu portakallardan hangisi farklı? Bakalım bu gizemli farkı kimler fark edebildi? Doğru cevap. Bu portakal diğerlerinden farklı çünkü yansıması yok. Evet, diğer portakallar ışığın altında parıldarken bu portakal sanki görünmez bir güçle yansımasını kaybetmiş, yok olmuş. Bilen herkesi tebrik ediyoruz. Ve işte bu kadar. Tüm bulmaca oyunlarını bitirdik. Peki siz kaç tanesini doğru buldunuz? Yorumlara yazın bakalım, en dikkatli kimmiş görelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir sonraki eğlenceli oyunda buluşmak üzere.